Selamün aleyküm değerli kardeşim. Hiç düşündün mü? Neden bazı insanlar Şaban ayı girdiğinde adeta başka bir insana dönüşüyor? Neden bu mübarek günlerde bazı kalpler daha önce hiç tatmadığı bir aydınlığa erişiyor ve bazı insanlar hiç olmadığı kadar huzurlu ve mutlu bir haneye kavuşuyor? Ve neden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın kapı komşusu olan bu ay için "Şaban benim ayımdır, onda Allah'ın hazinesi açılır" buyuruyor? Aziz kardeşim, bu videoda sana Şaban ayının ve özellikle bu ayda vuku bulan melek ziyaretlerinin en gizli sırrını anlatacağım. Seni bu sırlara nail olan kullarda vuku bulan o muazzam nura ve evindeki o gizemli işaretlerin hakikatine davet ediyorum. Alim İbn Arabi Hazretlerinin keşfettiği, zahirden batına süzülen bu eşsiz hakikatleri senin kalbine taşımaya geldim. Eğer hayatını, rızkını ve evinin huzurunu tamamen değiştirecek bu manevi anahtarları öğrenmeye, o nurani misafirleri hanende ağırlamaya hazırsan, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Kıymetli kardeşim, şimdi bir hazine düşün. İçinde sadece altınlar değil, nurlarla bezenmiş bereketler, meleklerin o göz kamaştırıcı kanatlarından dökülen rahmet katreleri var. Lakin o hazineye ulaşmanın bir sırrı var. Bu sır, müjdeli Şaban ayıdır. Şaban ayının son 10 gününe gelmiş bulunduğumuz bu kıymetli günlerde yapılacak çok faziletli ibadetler yer alıyor. Hatırla kardeşim. Şaban ayı, Allah'ın tecellilerinin en latif, en nazenin olanlarının yeryüzüne indiği bir mevsimdir. Sen şimdi bu ayın içine girdiğinde, aslında devasa bir gül bahçesine girmiş gibisin. Lakin o bahçeden koku alabilmek için, önce üstündeki o dünya telaşıyla biriken gaflet tozlarını, kirini silkelemen gerekir ey aziz dostum. Şaban ayında öyle bir ibadete sarılmalısın ki, melekler senin ismini göğün sütunlarına kazısın. İlk olarak söylemem gerekiyor ki, bu ayın en büyük kilidini açan anahtar, kainatın efendisine getirilen salavat-ı şerifedir. Çünkü bu ay onun ayıdır. Sen dilini bu zikirle ıslattığında, adeta evinin tavanından aşağıya nurlar sarkar.
Ey kardeşim, gel şimdi bu manevi yolculuğun ilk büyük adımına geçelim. Lakin eğer kanala hala abone değilsen, hemen şimdi abone ol ve Allah yolunda hakikati arayan biz kullar arasına katıl. Bu manevi halkaya dahil olman, aslında kendi ruhuna, meleklerin şahitlik edeceği bir davetiye göndermendir. Bu nuru yaymak için attığın her adım senin cömertliğine bir delildir. İlk olarak evini nurdan bir kaleye çevirecek, İbn Arabi Hazretlerinden bize ulaşan zikrin sırrından bahsedeceğim. Şeyh-i Ekber, Muhyiddin İbn Arabi'nin öğretisinde her harf bir meleğe, her kelime bir nura tekabül eder. Şaban ayının bu son günlerinde evinde yankılanması gereken, arşın kapılarını zorlayan o güçlü sedayı fısıldıyorum sana. Ya Latif, Ya Vedud, Ya Rezzak. Elhamdülillah, bu ne güzel bir müjdedir. Bu üç isim, senin rızkının, kalbindeki sevginin ve evindeki nezaketin ilahi anahtarlarıdır. İbn Arabi der ki, zikir kalbin nefesidir. Sen gece seher vaktinde, dünya sustuğunda ve perdeler çekildiğinde, evinin bir köşesinde bu isimleri zikrettiğinde, evinin duvarları dile gelir. Melekler zikir yapılan evin çevresinde öyle bir koruma halkası oluştururlar ki, oraya hiçbir şerli el, hiçbir karanlık vesvese yaklaşamaz. Peki bu zikirleri nasıl eda etmelisin? Her gün en az 100 defa salavat, ardından Şaban ayının hürmetine 129 defa Ya Latif ismini oku. Latif olan Allah, senin en ince sızılarını, kimseye söyleyemediğin o gizli dertlerini dahi saracaktır. Okurken gözlerini kapat ve evinin odalarının, eşyalarının tek tek ilahi bir ışıkla dolduğunu hayal et. Sen bunu yaparken aslında melekleri resmen hanene buyur ediyorsun. Şimdi senden şunu istiyorum. Yorumlara Ya Latif, Ya Vedud, Ya Rezzak. Şüphesiz olan Yüce Allah'ın isimlerine ve rahmetine sığındım. Yaz ve niyetini tüm gönül dostlarımızın şahitliğinde mühürle kardeşim. Bu senin niyetinin göğe yükselen ilk sesidir. Bu satırların ardından izlemeye devam et. Çünkü birazdan söyleyeceklerim seni oldukça şaşırtacak. Senin için söyleyeceklerimi kaçırma kardeşim. İkinci ve en etkileyici olan sır ise meleklerin seni ziyaret ettiğinin işaretleridir. Şimdi beni can kulağıyla, ruhunun en derin noktasıyla dinle.
Eğer Şaban ayını bu zikirlerle ihya edersen, evinde bazı anlamlandıramadığın ama muazzam haller vuku bulmaya başlayacak. İbn Arabi bu halleri gaybın yeryüzündeki gölgeleri olarak tanımlar. Birçok insan bu işaretleri ilk gördüğünde veya hissettiğinde ürperir, bir korkuya kapılır. Belki sen de evimde neler oluyor diye endişe edebilirsin. Ama ben sana diyorum ki, korkma kardeşim, onlar senin mübarek misafirlerindir. Onlar senin çektiğin zikirlerin, getirdiğin salavatların hürmetine evine inen Rahman'ın elçileridir. Bu olaya çok az insan nail olur. Çünkü maalesef ki yaşadığımız bu dünyada Allah'ın özenle yarattığı kulları şahitliklerini unutmuş ve Allah'a olan kul görevlerini bırakmış durumdalar. Ne yazık ki Peygamber Efendimizin ümmetim dediği o kulların gönlüne karanlıklar çökmüş durumda. Bu sebeptendir ki evlerinin meleklere misafirhanesi olması çok az insana nail olmakta. Ey gönül dostum! Dilerim ki hanen, Yüce Rahman olan kudret sahibi Rabbimin eşsiz melekleri ile dolsun taşsın, haneni bir bereket pınarına dönüştürsün. Hadi gel sana evine meleklerin girdiğini, sana dua ettiklerini ve haneni koruma altına aldıklarını gösteren o 7 mübarek işaretten bahsedeyim. İlk işaret, ani ve tanımsız bir gül kokusu. Hiç düşündün mü, evin ortasında hiçbir çiçek yokken, hiçbir koku sürünmemişken o muazzam koku nereden geliyor? Hiçbir parfümün, hiçbir dünyevi çiçeğin veremeyeceği kadar ruhu adeta yerinden oynatan bir koku. Odadan odaya geçerken bir anda burnuna çalınır ve sen o kokunun peşinden gitmek istersin. Lakin o saniyeler içinde kaybolur. Bu Muhammedi kokudur kardeşim. Senin salavatlarının Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaştığının ve meleklerin o nurani kokuyu bir müjde olarak senin hanene geri getirdiğinin en açık işaretidir. Peygamber Efendimizin o gül kokusu hanene büyük bir huzur ve ferahlık verecektir. İkinci işaret, odalar arasında gerçekleşen esrarengiz ısı değişimi. Bazen evin bir odasına girdiğinde kaloriferler yanmasa da bir sıcaklık, bir bahar havası hissedersin. Veya yazın en sıcak gününde bir köşede seni ürpertmeyen, aksine ferahlatan bir serinlik.
Bu, nurdan yaratılmış olan latif varlıkların senin mekanınla kurduğu fiziki temastır. Melekler kütle sahibi değildir ama enerji ve nur sahibidirler. Onlar senin yanından geçerken veya seccadenin başında dururken arkalarında manevi bir ısı izi bırakırlar. Korkma, o ısınan yer meleklerin secde ettiği yerdir. Bu kıymetli ilahi ayda yaptığın ibadetlerini sıklaştır ve huşu içinde sürdürmeye devam et kardeşim. Üçüncü işaret, masumların ve sessiz dostların huzuru. Ey kardeşim, bazen torunlarının, yeğenlerinin, küçük bebeklerin ziyaret ettiği kıymetli hanende seni gülümseten, hoşnut eden bazı durumlar yaşarsın. Bazen henüz konuşamayan o minik kulların sebepsiz yere boşluğa bakıp bakıp gülümsediğine şahit olursun. Eğer tavana veya senin göremediğin bir noktaya bakıp neşeyle bakıyor, uzanıyor ya da oraya doğru bir şeyler söylemeye çalışırcasına hareketler ediyorsa, bil ki onlar senin perdeli gözlerinin göremediği o nurani misafirleri çıplak bir ruhla görüyorlar demektir. Keza evinde beslediğin hayvanların aniden sakinleşmesi, bir noktaya saygıyla yönelmesi de bundandır. Melekler masumiyeti ve fıtratı bozulmamış olanları sever, onlarla selamlaşır, onlara görünürler kardeşim. Dördüncü işaret, zihinsel bir berraklık ve Hızır gibi çözülen düğümler. Günlerdir içinden çıkamadığın bir meseleyi düşün. Bir borç yükü, bir ailevi kırgınlık veya bir iş kararı. Gece zikrini yaptıktan sonra sabah uyandığında sanki biri sana cevabı fısıldamış gibi bir netlikle uyanırsın. Veya aniden gelen bir telefonla hiç beklemediğin bir kapının açılmasıyla düğümlerin çözülür. İşte bu, meleklerin senin zihnine ve hayatına dokunduğu ilahi ilham dediğimiz o andır. Onlar senin yolundaki taşları temizlemek için emir almışlardır. Beşinci işaret, kulakta çınlayan o zarif ve lahuti seda. Aziz kardeşim, bazen hanende tek başına kaldığın anlarda derin bir sükunet sarar seni, bilirim. İşte bu anların ardından, kelimelerle tarif edilemeyen ama kalbini titreten çok ince bir seda duyarsın. Bir melodi değil, bir rüzgar sesi değil.
Adeta bir fısıltı gibi ruhuna hitap eden, sana yalnız değilsin, Rabbin seni görüyor diyen o manevi ses, meleklerin sana verdiği selamdır. İbn Arabi der ki, gönül bir kapıdır, melekler o kapıyı çalar. Bu sesi duyduğunda hemen bir salavat getir. Çünkü o an dua anıdır. Dua kapılarının açıldığı anlardan biri olabilir. Altıncı işaret, ışığın ve renklerin başkalaşması. Evindeki lamba her zamanki lambadır. Eşyalar her zamanki yerindedir. Ama bazı anlar olur ki odanın içindeki ışığın daha parlak, renklerin daha canlı, eşyaların sanki parlıyormuş gibi göründüğünü fark edersin. Gözlerin bu ışıktan rahatsız olmaz. Aksine gönlüne bir aydınlık dolar. Bir huzur içinde hissedersin. Bu, o mekanda nurun yoğunlaştığının, meleklerin kanatlarını o odaya gerdiğinin görsel bir nişanesidir. O an evin, gök ehline bir yıldız gibi görünmeye başlamıştır. Şimdi ise geldik son işarete. Yedinci işaret, kalbe inen derin sekine ve sarsılmaz güven. Dışarıda fırtınalar kopsa, dünya üzerine gelse bile, senin içinde öyle bir huzur vardır ki, her şey yoluna girecek, Rabbim benimle dersin. Hiçbir mantıklı sebep yokken gelen bu derin güven hissi, yani sekine, meleklerin senin ruhunu kuşattığının kanıtıdır. Onlar senin korkularını alır, yerine Allah'ın emniyetini bırakırlar. Tüm bunların ardından sana söylemek istediğim diğer bir konuya geçmek istiyorum. Bu söylediklerimi dikkatle dinle. Ey kardeşim, Şeyh İbn Arabi Hazretleri buyurur ki, Allah'ın hazinesi sonsuzdur. Lakin o, hazinenin kapısı edeple ve zikirle açılır. Şaban ayında yaptığın bu zikirler ve evine davet ettiğin melekler, rızkını öyle bir bereketlendirecek ki, sen bile hayretler içinde kalacaksın. Rızık sadece cüzdanındaki kağıt parçası değildir, ey dost. Gerçek rızık, eşlerin birbirine merhametle bakmasıdır. Gerçek rızık, evlatlarının haramdan kaçıp sana hürmet etmesidir. Gerçek rızık, bir tas çorbanın tüm aileye yetecek kadar bereketlenmesidir. Şaban ayında meleklerin uğradığı bir hanede eksik diye bir şey kalmaz. Beklenmedik yerlerden gelen yardımlar, azalan masraflar, şifa bulan hastalıklar.
Bunların hepsi, bereket meleklerinin senin hanene yerleştiğinin meyveleridir. Şimdi sana soruyorum. Sen de evinin bu mübarek işaretlerle şenlenmesini, rızkının bir nehir gibi akmasını istemez misin? Eğer cevabın samimi bir evet ise, yorumlara kalbinden geçen o en büyük, en imkansız gördüğün dileğini yaz ve sonuna "Ya Rezzak, kapıları açan sensin" ekle. Biz burada koca bir gönül ailesiyiz. Senin yazdığın o duaya amin diyecek binlerce kardeşin var. Unutma, bir müminin kardeşi için gıyabında yaptığı dua, arşın en yüksek katına ulaşıp kabul olan duadır. Unutma kardeşim, bu anlattıklarım sadece kulaklara bir hoş seda olsun diye söylenmedi. Bunlar bir hayat nizamıdır, bir kurtuluş reçetesidir. Şaban ayını meleklerin durağı yapmak istiyorsan, sana şu 4 adımı hayatına nakşetmeni öneriyorum. Birincisi, güne selamla başla. Sabah uyandığında, evin boş bile olsa içeri girerken meleklerin selamıyla gir. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin de. Sen selam verdiğinde, melekler sana ordular halinde karşılık verir. İkincisi, evin bir köşesini mescit yap. Çok büyük bir yere hacet yok. Bir seccadelik yer kafi. Orayı sadece zikir, tefekkür ve namaz için ayır. Melekler o noktayı yeryüzündeki bir nur sütunu olarak işaretleyeceklerdir. Üçüncüsü, ikramı ve sadakayı unutma. Melekler cömert ruhları sever. Pencerenin önüne koyduğun bir avuç yem, bir yetime verdiğin küçük bir hediye, senin evine inecek rahmetin en büyük mıknatısıdır. Sadaka, belayı def eder, melekleri celbeder. Dördüncüsü, dili gıybetten ve kalbi kinden arındır. Şaban ayı, kalbin oruç tuttuğu aydır. Evinde yüksek sesle tartışma çıktığında, kötü sözler söylendiğinde, o nazenin melekler orayı terk eder. Sesini değil, sözünü ve merhametini yükselt. Ey mümin kardeşim! Yolun sonuna doğru yaklaşırken kalbini ferah tut. Şaban ayı bir hasat mevsimi değil, bir ekim mevsimidir. Sen şimdi zikir tohumlarını kalbine ve hanene ekiyorsun.
Meleklerse o tohumları rahmet sularıyla suluyor. Ramazan geldiğinde o tohumların nasıl devasa huzur çınarlarına dönüştüğünü kendi gözlerinle göreceksin. Evindeki o işaretleri fark ettiğinde, bir koku duyduğunda veya bir huzur hissettiğinde şükret kardeşim. Bil ki sen Allah'ın seçtiği bir kulsun ki, O sana en latif elçilerini gönderiyor. Meleklerin gezdiği o evde hastalık barınamaz, o evde fakirlik duramaz, o evde mutsuzluk kök salamaz. Gel şimdi ellerimizi arş-ı alaya açalım ve Rabbimize gönülden yönelelim. Allah'ım, ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi, ey nuruyla karanlıkları boğan Rabbim! Bizim hanelerimizi Şaban ayının bereketiyle doldur. Dilimizi la ilahe illallah ve salavatlarla süsle. Evimizi meleklerinin kanatları altında muhafaza eyle. Bizleri gaflet uykusundan uyandır. Evimizdeki huzursuzlukları rahmete, darlıkları sonsuz bolluğuna tebdil eyle. Meleklerin bu ne güzel evdir diye birbirine müjdelediği kullarından eyle bizi. Amin. Kıymetli kardeşim, eğer bu videodan nasibini aldın ve bu manevi yolculuğa çıkmaya karar verdiysen, yorumlara İnşallah Allah'ın ilahi aşkı ve meleklerin duasıyla başlıyorum yaz. Hem kendine söz vermiş ol, hem de diğer kardeşlerine ilham ol. Bu videoyu sevdiğin birine göndererek onun da gönül evine bir ışık yakabilirsin. Bir kişinin hidayetine veya huzuruna vesile olmak, dünyadaki her şeyden daha hayırlıdır. Yolun açık, evin nur, yoldaşın melekler olsun. Allah'a emanet ol. Selametle kal kıymetli gönül dostum.